Merhaba sevgili dolu çocuklar. Biz mışıl mışıl uyurken ay ve yıldızlar gökyüzünü süsler. Sabah olup güneş doğuncaya kadar her şey mışıl mışıl uyur. Peki hiç düşündünüz mü? Gece ve gündüz nasıl oluşur? Hadi hep birlikte öğrenelim. Yanan feneri topa doğru tutalım. Ne görüyorsunuz? El fenerinin ışığı topun bir kısmını aydınlatıyor değil mi? Şimdi topu biraz çevirelim. Az önce ışık olmayan yerler ışık almaya başladı. Ama bu sefer de az önce aydınlık olan yer karanlık oldu. Bulunduğumuz karanlık oda uzay olsa el feneri sence ne olurdu? Güneş olurdu, evet. Aa, yoksa bu top da dünyaya mı benziyor? Dünyamız da tıpkı bu top gibi uzayın karanlığında yalnızca güneşin ışığıyla aydınlanabiliyor. Güneş gören yerler gündüzken, güneş görmeyen yerler gece oluyor. Dünyamız güneşin etrafında dönerken aynı zamanda kendi etrafında da topaç gibi döner. Dünyamız döndükçe de gece olan yerler gündüze, gündüz olan yerler geceye dönerek bir gündüz bir gece hep birbirini takip eder. Tıpkı bu topun üzerinde olduğu gibi. Böylece her yerde gece ve gündüz yavaş yavaş oluşur. Güneş dünyamızı hem aydınlatıyor hem de ısıtıyor. Bu sayede canlılarımız da güneşten ayrı kalıp üşümüyorlar. Teşekkürler Güneş. Ailenizle beraber gökyüzüne bakmaya ne dersiniz? Acaba güneş nerede? Hoşçakalın çocuklar.